Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kuzenim Erva ile birlikte merhaba de.
Merhaba.
Evet. Brookhaven halkına arkadaşlar kışkırtma yapacağız.
Evet, bende var mı?
Arkadaşlar benim ilk kışkırtma videom sanırım hatırladığım kadarıyla Nisa'ya olmuştu. Bu da sanırım Brookhaven halkına olacak. Umarım Türk vardır.
Merhaba.
Bilmiyorum. Türk olmazsa başka sebebim.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar dedim ya Erva'cığım. Erva da bugün.
Sen de bir telefonla.
Evet. Şimdi arkadaşlar Erva da polis olmuş. Bu arada arkadaşlar evet yazlık gibi bir kombin yapmışım.
Bak, bak. Sen de polis yap.
Ama elimde şemsiye ile dışarıda yağmur yağıyor, bekliyorum. Evet arkadaşlar, kimseyi beklemiyorum.
Kimi bekliyorsun?
Neyse şimdi kışkırtmamıza geçelim.
Sen misin?
Arkadaşlar kışkırtma için gizli bir alan bulacağım. Kimse beni görmemesi lazım. Giyindiğimi hiçbir şekilde görmemesi gerekiyor.
Oo, biraz. Bulamıyorum.
Bir dakika, benzin alacak bir. Aa, bu kim?
Ne?
Bilmiyorum ki, bazı kişiler benzin almaya gidiyor. Zengin diyecektim aslında.
Oo, inanmıyorum.
Zengin.
Evde ben çok
Buradaki gizli yere geçeceğiz. Evet. Burada bence kimse yok değil mi? Bakayım, yok değil mi? Yok yok. Şimdi giyinmeye başlayabiliriz.
Evet.
Bir dakika, şuraları kontrol etmeyiz.
Ben tasarım yağmur için.
Düğmeyi nasıl aktif edebiliyoruz? Neyse.
Ege yağmur için. Ben yağmur.
Evet, şimdi giyinmem gerekiyor. Bu kombinimde ben arkadaşlar Belalı Çocukların birinci bölümünde yapmıştım.
Evim nerede? Ha, şurası.
Şimdi çok üzgün bir kombin yapacağız arkadaşlar.
Şurası. Orası ev mi?
Şu anda umarım Brookhaven'da Türk vardır.
Neredesin?
Ya da gizli bir mafya kombinim yaptık. Evet.
Aa, ben niye açamıyorum kapıyı?
Şapkamızı alalım arkadaşlar. Şimdi kombinimizi yapıyorum.
Ay niye açamıyor kapı?
Bilmiyorum ki Erva'cığım, kapı açılmıyordur. Evet, şunu alalım. Sonra şöyle bir saç alalım. Siyah olması gerekiyor saçımızda. Bizim gibi siyah olması gerek. Karanlık ve siyah. Ha.
Benimki karanlık değil.
Şimdi
Güzel bir şey.
umursamaz yüzümüzü benim çoğunlukla yani premium
Ya evim geldi, çok korkuyorum. Ben en iyisi ev seçeyim. Ev.
ya şunu alalım arkadaşlar.
Seçiyorum ben ya.
Şunu alalım.
Ben ev seçiyorum.
Bu beni çok üzüyor. Bunu almayacağım. Umursamaz yüzümüzü alalım.
Olmaz ya.
Çünkü arkadaşlar bu yüz beni niye üzüyor? Çünkü benim premiumlu hesabım çalındı.
Açtım ben kapıyı.
Oradaki yüzüm de buydu. Bir de maske alalım. Abla şimdi başlatma diyorsunuz. Özür dilerim size. Şimdi ise hemen Sorumuzu soruyoruz. Arkadaşlar bu arada Brookhaven insan tipleri videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like getirin arkadaşlar. 50 like gelirse Brookhaven insan tipleri videomuzu çekeceğim. Şimdi soralım bakalım. Çünkü Türk var mı? Türk var mı mi? Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar ama niye? Bilmem. Niye? Bilmem. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Erva parkur oynarken Erva ile parkur oynuyorduk arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar diyor deminden beri. Kendini video çekmeye koyuyor. Bence bu kız kesinlikle büyüyünce YouTuber olacak.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bak bugün sizlerle parkur oynuyoruz falan diyor. Oo güneş açtı. Aa, ama ben vampirim.
Ben de parkur oynadık.
Evet, kolum ağrıdı. Ay, soralım o zaman, bir sorumuzu sorduk bakalım.
Anneanneme. Çünkü çok mutlu adam.
Arkadaşlar şimdi haritamıza girdik. Az önce girdim, aynı harita çıktı. Chat'e baktım. Ben oyundan çıkmadan önce yazdığım yazıyı gördüm. Türk var mı yazısı? Daha sakin bir yere geldik galiba. Evet, tekrardan gördük değil mi? Evet, gördüm. Bakın size de göstereyim tam olarak. Roblox Prensesi 6666 Türk var mı? Mi mi mi. Evet, bu yazı. O zaman neyse, buradan devam ediyoruz. İlla Türk olmaları gerekmiyor. Çünkü bizim yapacağımız kışkırtma ya Türk ya değil. Ne yapacağımızı şimdi eşyalarını hiç söylemeyeceğim. Siz anladınız yani. En geçmeyen şeylerden birini koyuyorum. Şimdi aşırı sinir olacak. Bir tane kurban seçiyoruz arkadaşlar. Premium olması bizim için, bir de sığınak seçelim arkadaşlar kendimize. Değil mi? Sığınak lazım. Erva'cığım dur. Arkadaşlar ben bu evi seçtim. Şimdi anlamışsınız. Çünkü böyle bilgisayarlar falan var. Tam böyle YouTuber'lar için ya da bilgisayar oyuncuları için olabilir. Ama böyle ben hacker'ım yani kötü biriyim. Böyle insanların bilgisayarlarını hackerlarım ben. Perdeleri de kapattık. Evi kilitledik. Rengimizi de siyah yaptık. Kurbanımız ilk yani kurbanımız kim olsun? Hala seçemiyorum ya. Bu olsa bu mu bu mu? Oo, bence bu apartman olsun. Çünkü apartmandan büyük ihtimal vazgeçemezler. Allah, anam bunlar 300. Bu erkek. Bu da erkek. Bakayım hangisi ev sahibi? Aralarından biri ev sahibi ama neyse. Bizim gözükmememiz gerek.
Bu Allah'ım, bu ev sahibi. Kapısını açıyor ama ben girmeyeceğim. Üst kattaki evi alıyorum çakıcıktan. Gittik. Şimdi onları izleyelim. Açtım burayı ve şu anda kimse gözükmüyor. Kendimi de göstereyim. Bir dakika, kendim gözükmüyorum. Bir dakika. Şimdi beni görebiliyorsunuz değil mi? Tam olarak şuradayım arkadaşlar. Evet, o zaman biz çıkalım. Hiç oyalanmadan sanırım. Aman aman. Bunlar evde değil değil mi? Anam, biri ölmüş. Evden çıkmasını bekleyemem ben arkadaşlar. O zaman üst katta yeni bir kombin yapalım. Ben hazırım arkadaşlar şimdi. Umarım evden 2 dakikalık çıktıkları bir an. Şimdi kamufle oluyor. Anam beni kucağına alıyor. Beni kimse göremez. Girelim. Tekerlekli, tekerlekli, tekerlekli sandalye. Başlayabiliriz. Önce evimizin kurbanımızı seçtik. Evin ortasına çadırı pat koy. Umarım banlanamayız. Tekerlekli sandalyeye banlanmamaya inanmıyorum. Çünkü bir ara banlandım arkadaşlar. Evin ortasına çadırı bıraktık. Sonra bombayı attık. Buna artık poşette ihtiyaç kalmadı. Bir dakika, bir saklan. Bir dakika, saklanacak yer lazım bize anam. Şş, burada saklanabilir. Yeni eşyaları taşıyalım. Arkadaşlar. Ben diye koşa koşuyorum. Nasıl gördünüz değil mi? Keşke burada olsam diyebilirsiniz. Şimdi tekerlekli sandalyeyi ne olur ne olmaz alıyorum hem de hızlı koşmak için. Şimdi herkese merhabalar arkadaşlar. Diyerek yapmadan ta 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 etrafı kova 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 kova. Ben banlanamadım ama o banlandı. Ben kaçar, ben kaçar. Banyoya gir, ben banyoya girdim. Nasıl gireceğim? Allah'ım, anam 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 delirdim. Hadi bizim sonumuz geldi. Anam anam. Evet. Aa, geri aldı ya. Ya bu benim friendslerim de var. Evi silip geri aldı. O zaman yeni kurban zamanı. <laughs> Şimdi. Şimdi al poşet. Sonra al bombe. Al ya. Şimdi yeni o eve ben taktım kafayı. Şimdi eve bir kez daha. Aşağı in. Ben üst katına ışınlanayım evin. Beni göremez.
Kapısını açtı, bir dakika. Eve gitti. Bunlarla aynı kombini yapıp gidelim arkadaşlar eve. Evet, şimdi oradaki kızla aynı kombini yapacağım ki arkadaşlar beni karıştırsın ve birimizi evden alsın. Pardon, bana bakmayın. Üzerime bir şey aldım arkadaşlar gözükmeyeyim diye. Şimdi hiç onlara gözükmek istemiyorum. Şimdi bu kızın kombininde bir dakika, bu kızın mor bir şey var. Onların yüzü var. Tamam, biz kombini aldık defterimizde. Hemen aynı yüzü yapıyorum. Şimdi aynı yüzümüz neredeymiş? Heh, bu yüzden nefret ediyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Sakın bana bu yüzü almayın. Bu yüzden gıcık oluyorum. Gıcığım var bu yüzden. Sinir oluyorum. Bu yüzü olanlarla arkadaşlık kurmak pek istemiyorum. Sinir oluyorum bu yüzden. Çünkü gıcığıma dokunuyor. Evet, o kızla aynı olduk. Şimdi şu bombayı da atalım. Bir dakika, ben eve gizli gizli gireceğim ve beni işte o kızla karışacağım. Eve girdik ve eve karıştık. Ama bir dakika, yüzümüzü almadım. Allah, 3 kişi. Birimizi valla, onu valla. Kız şoka girdi, bir dakika, kız şoka girdi. Arkadaşlar kız şoka girdi. Anladım. Tabii ki. Yanlış seçim. Aa. Bir dakika, ben doğru olanım. Hayır hayır hayır. Bacaklarımdan almak istiyorum. Ben bacaklarımı sevdiğim için böyle. Zaten boyunu uzun gösterdiği için. Benim bu eve girmezsem olmaz mı? Bilmez miyim ben bu eve girmezsem? Beni kucağına aldı. Beni banlayamaz ki. Bak bak, beni banlayamaz ki. Önce şu eve girsem öbür eve de gitti. Niye poşette girilmiyor şey lanet eve?
Ha, evdeyiz. Çok iyi girdik ya. Şimdi o kıza gününü gösterme zamanı. Ya ben üst kattayken ne yapacağım ki? Ben alt kattan girebiliyoruz eve. Tırırım. Kandırıl. Bakalım bu ev boşken ne gibi gizemleri var. Mesela burası. Ben çıkacağım. Pick up pick. Ay nereye ışınlandık biz? Neyse arkadaşlar biz de yavaştan bir dakika orada bir kızı gördüm. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendimi görmüşsün ben zaten. Videolarıma da like atmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok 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 saymakla bitmeyen çoklar kadarca seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Şu bir inat ettim bu eve gireceğim. İnat ettim gireceğim. Böyle girsek olmuyor mu? Oh böyle bile girelim. Bir dakika böyle girelim. Hadi al beni yatağa, al beni yatağa, al beni yatağa. Böyle girsek olmaz mı? Hadi birazcık şöyle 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 denedik. Olmuyor neyse. Bibi.